Bakalım 2024 AYT Edebiyat'ta bu sanatçılar karşına çıkınca şaşıracak mısın? ÖSYM'nin en sevdiği sanatçılarla AYT Edebiyat eser içerik kampımız son hızıyla devam ediyor. Emek abi, ÖSYM'nin en sevdiği sanatçılar dedin. Bunlardan biri kim? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Peki biz Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun hangi eserini işleyeceğiz şimdi? Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Emek abi bırak şimdi bunları. Ankara'nın kişileri, karakterleri kim? Bu roman benim karşıma çıkarsa hangi sanatçılar olabilir? Selma Hanım olabilir, Nazif Bey olabilir, Neşet Sabit Bey olabilir, Binbaşı Hakkı Bey olabilir, Ömer Efendi olabilir ve Ömer Efendi'nin ailesinden falan da bahsediyor. Onlar da olabilir. Sonra Yıldız Hanım olabilir, Şeyh Emin olabilir. Ama Selma Hanım'a, Nazif Bey'e, Binbaşı Hakkı Bey'e bunlara dikkat et. Roman yaklaşık böyle 25 yıllık bir süreçte Ankara'nın önce milli mücadelenin merkezi olması, ardından da Cumhuriyet döneminin başkenti oluşunu konu ediyor. Yani Ankara'nın Cumhuriyet'ten öncesi ve sonrasını böyle aşama aşama gösteriyor, anlatıyor diyebiliriz. 3 ayrı bölümden oluşan eserin ilk bölümünde milli mücadele yıllarındaki Ankara'yı buluruz. İstanbul'dan gelmiş Selma Hanım, kocası Nazif Bey'in etkisiyle bir zamanlar yadırgadığı milli mücadeleye inanmaya başlıyor. Ancak bu sefer de kocası Sakarya Savaşı'ndan korkarak kaçmanın yollarını arayınca kadının kafası karışıyor. Selma'nın kafası karıştıktan sonra kocası Sakarya Savaşı'ndan kaçmanın yolunu falan arıyor ya. Bu sefer Nazif Bey'den soğuyor. Ne yapıyor? Binbaşı Hakkı Bey'e böyle bir yakınlaşmaya başlıyor. Selma Hanım Binbaşı Hakkı Bey'le birlikte milli mücadeleye yardım ediyor. İşte yaralılara hemşirelik falan yapıyor. Romanın ikinci bölümünde ise Hürriyet yıllarının Ankara'sı anlatılıyor. Binbaşı Hakkı Bey ile Selma artık evli. Bak ne yapıyor? Nazif Bey'den uzaklaştı, Binbaşı'ya yakınlaştı. Artık ikinci dönemde evlenmişler. Üçüncü bölümde ise Hürriyet ruhu ile aydın gençler yetişmiş. Bunlardan biri de Neşet Sabit Bey. Neşet Sabit. Selma üçüncü evliliği de bu gençle yapıyor ve ne yapıyor? Sonunda bu gençle mutluluğa karışıyor. O zaman Neşet Sabit Bey gördün, Selma gördün, Nazif gördün, Binbaşı Hakkı Bey gördün. Bir de baktın Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu böyle çıtlatmışlar, anlayabiliyorsun. Şıklara bir bak bakalım Ankara var mı yok mu? Geldim Emek abi ikinci eserime. Bu eserde Ömer Seyfettin'den, değil mi? Milli Edebiyat dönemindeki önemli bir sanatçıdır. Ömer Seyfettin'i de ÖSYM çok sever. Peki Ömer Seyfettin'den Beynamaz'ı daha önce hiç duydun mu? Şimdiki eserimiz Beynamaz. Beynamaz'daki önemli kişiler Hacı İmam ve Gavur Ali. Eğer bir soruda Hacı İmam, Gavur Ali falan görürsen ve Ömer Seyfettin sana çıtlatılmışsa Beynamaz şöyle bir aklına gelsin. Şimdi içeriğinden kısaca bahsedeyim. Yobazlığın, miskinliğin, cehaletin en kuvvetli şekilde işlendiği eserlerden biri. 17 yıldır aynı köyde imamlık yapan Hacı İmam'ın Ruhani vaatleriyle köy hayatı tamamen değişmiş. Tüm gün abdest almakta, namaz kılmakta, vaaz dinlemekte, yani köylü işi gücü bırakmış, akşama kadar bu imam ne dese onları yapıyor. İmamla namaz kılıyor, işte abdest alıyor, İmam ne söylerse böyle ağzının içine bakıyor. Hikaye boyunca köylülerin içinde bulunduğu bu durum Gavur Ali penceresinden bakılarak Gavur Ali'nin işin içine girmesiyle beraber imamın sahtekarlığı gün yüzüne çıkarılıyor. Köy halkı da bayağı bir şaşırıyor. O zaman Gavur Ali gördün, Hacı İmam gördün. İşte köylüler tüm işi gücü bırakmış, adamın ağzından çıkanları yapıyorlar. İşte tarlayı ekmiyorlar, namaz kılıyorlar. Emek abi tabii namaz kılacaklar ama köylü tarlayı eker, çalışır değil mi? Köylü bildiğin çalışmayı unutmuş. Adam ne dese onu yapıyorlar. Gavur Ali de bu adamın, bu sahte imamın ne yapıyor? Foyasını meydana çıkarıyor. Kafanda bu şekilde tutabilirsin. Geldim 3. eserime. Bu eser çok önemli. Bu eser sınav sorusu olabilir. 3 yıldız koyuyorum bak bu esere. Emek abi ÖSYM çok mu seviyor bu adamı da? Gerçekten çok seviyor. Reşat Nuri Güntekin'den bahsediyoruz. Çalı Kuşu'nun yazarından bahsediyoruz. Biliyorsun Çalı Kuşu Atatürk'ün başucu kitaplarından biridir. Peki Emek abi Reşat Nuri Güntekin'in hangi eserinden bahsedeceksin? Çalı Kuşu mu? Hayır, Bir Kadın Düşmanı. Bir Kadın Düşmanı gerçekten önemli ve güzel bir eseridir. Peki Emek abi Bir Kadın Düşmanı'nda hangi karakterler var? Sara var, Homongolos var. Homongolos'un diğer adı Ziya'dır. Ziya diye bir karakter var. Ona takılan bir lakaptır Homongolos. Yani Homongolos görürsen, Ziya görürsen, Sara görürsen, Paşa Baba görürsen, Rıza Bey görürsen, Remzi Bey görürsen aklına Reşat Nuri Güntekin'den Bir Kadın Düşmanı gelecek. Zaten Homongolos çok unutulacak bir şey değil. Peki Emek abi bu romanın adı neden Bir Kadın Düşmanı? Ziya'ya neden Homongolos demişler? Birazcık içeriğinden bahseder misin? Elime mi yapışır, bahsedeyim. Çirkinliği nedeniyle kadınlardan uzak duran karakterimiz Ziya. Kadınlardan çok uzak durduğu için de arkadaşları böyle dalga geçmek için buna Homongolos adını vermişler. Yani Ziya'ya kadınlardan uzak durduğu için ve çok çirkin olduğu için Homongolos diyorlar. Bir paşa kızı olan Sara ise bulunduğu her yerde güzelliğiyle dikkat çekiyor. Karı böyle parlıyor güzelliğiyle. Nereye girse aa Sara gelmiş, aa üstündeki ne, aa o ne ya, yüz kapatıcısını gratisten mi almış falan filan diyorlar. Yani Sara bildiğin Gucci, Prada, Balenciaga ile geziyor etrafta. Sara düğün için Marmara sahilinde bir yere gidiyor. Böyle bir köy gibi bir yere gidiyor. Orada da tüm erkeklerin dikkatini çekiyor. Böyle tüm erkeklerin aklını başından alıyor. Fakat Sara tüm erkeklerin aklını başından almasına rağmen bizim Ziya'yı etkileyemediği için şöyle bir garipsiyor. Ulan diyor, tüm erkekler bana bakıyor. Hepsinin bana dibi düştü. Bu adam benle hiç ilgilenmiyor. Allah Allah diyor ve bu durum bir kafa karışıklığına yol açıyor. Sara çeşitli yollardan Ziya'nın ilgisini çekmeye çalışıyor. Onu tuzağına düşürmeye çalışıyor. Kadınlar böyledir. Çok güzel bir kadına herkes ilgi göstersin. Bir ilgi göstermediği zaman ilgi göstermeyen daha değerli olur. Bildiğin Sara Ziya'yı elde etmek için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Fakat Ziya zaten çirkin yaratıldığı için ve kadınlardan uzak durduğu için Sara'dan uzak durmaya çalışıyor. Aman ne gerek var şimdi, üf alma başıma belayı falan filan böyle. Gerçekten Ziya uzak durmaya çalışsa da Ziya'nın korktuğu başına geliyor. Fiziksel görüntüsünden dolayı kadınlardan uzak durmayı başarmasına rağmen Sara'ya bunu yapamıyor. Çünkü Sara gerçekten çok güzel ve Ziya da neticesinde bir erkek. Fakat çok geçmeden Ziya Sara'nın gerçek niyetini anlıyor. Yapılan bir motosiklet yarışı var. Orada da kaza süsü vererek ne yapıyor? İntihar ediyor. Yani güzel bir kadın çirkin yaratılmış bir erkeğin sonunu getiriyor. Ah bu kadınlar. O zaman böyle bir roman özeti gördün, Reşat Nuri Güntekin gördün, Sara gördün, Homongolos gördün. Bir kadın düşmanı işaretleyip geçiyorsun. Günahı sevabı Emek abinin boynuna. Buraya kadar sıkılmadan beni dinlediysen ve hala abone değilsen abone olabilirsin. Bir fikrin varsa yorum yapabilirsin. Aman can, senden ricam şudur ki bu videoyu kapatmadan şöyle güzel bir like'a tıklasan çok iyi olur. O zaman abone olmayı unutma, like atmayı unutma, bir fikrin varsa yorum yapmayı unutma. Videoyu beğendiysen yorumlarda söyle. Emek abi bunlardan daha çok üret de Emek abin de 2024 AYT Edebiyat Eser İçerik Kampı'na daha çok video çeksin. Çünkü bu benim için zor bir şey değil. Hatta böyle sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Hiç de zorlanmıyorum. Kendine dikkat et Can. Allah'a emanetsin. Seni çok seviyorum. Bizim kazanacak bir sınavımız var. Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Kimseye bulaşma. Abisinin gülü bak, saçını başını yolarım. Otur ders çalış.